Türkiye'nin en geri vitesi olmayan, eşini kandırıp all-in yapan kanalına hepiniz.
Ya. Hoş geldiniz.
Ben Buğra.
Ben Derya.
Bugün üç bin T L'lik bir kasayla neredeyiz?
İlk Bonanza'dayız aşkım.
Ne yapacağız peki?
Katlayacağız, vuracağız, kıracağız, patlayacağız.
Umarım bunu başarabileceğiz. Arkadaşlar bugünkü videomuz aşırı derece organik olacak.
<laughs>
Hiçbir farm yapmadım vesaire. Direkt yatırım yapıp oyuna geçtik.
Evet.
Bugün sizlerle beraber farmlayacağız. Bugün sizlerle beraber alımları yapacağız. Kazansak da kaybetsek de bugün bu videoyu yayınlayacağız. Çünkü bazı arkadaşlarımız inatla kayıp videoları istemiş. Zaten siz bu bir dakika devam edeceğim. Oyuna burayı.
Elipsimiz geldi. Bura.
Evet.
Olsun hayatım. Güzel açıldık.
Yani şu an arkadaşlar saat dokuz buçuk falan. Biz birkaç saat sonra ilk yayınımızı yapıyor olacağız.
Evet.
Ee, Siz de artık geldiyseniz gelmediyseniz canınız sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Yani şimdiden de bir teşekkür edeyim size.
Aynen öyle.
Üstüne arkadaşlar siz de canlı yayınları kaçırmak istemiyorsanız, katılmak istiyorsanız hani sohbet, muhabbet vesaire için siz de şimdiden bildirimlerinizi açın.
Açın.
Oyuna bakalım ortam kızı.
Hadi bakalım.
Güzel.
Hadi bakalım. Oo, iyi iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
üç bin dört yüz lira şahane, şahane. Çok güzel başladık.
Maşallah.
O yüzden arkadaşlar siz de lütfen bildirimlerinizi açıp kanala abone olun ki sizin de yayınlardan haberiniz olsun.
Olsun.
Artı olarak bu videoyu da sonuna kadar izlerseniz lütfen videoyu beğenmeyi unutmayalım. Reklamlar bitti.
Teşekkür ederiz şimdi. Reklamlardan sonra oyundayız.
İlk satın alımda aşkım çok. bin sekiz yüze beş bin altı yüz lira.
Evet hayatım.
Şimdi bu paranın bakayım bu paranın bir kısmıyla hemen bir farm atalım.
Maşallah.
Ama farmı büyük atacağım madem kasa büyüdü.
Atalım hayatım. Tamam.
Şöyle büyük, hani ufak ufak uğraşacağım, beş yüzden farmlayacağım.
Ne?
Çok değil, aşırı fazla değil. Şöyle birkaç tane farm atsam yeter.
Aa, Burak.
Zaten ara ödemeleri de olacak. O yüzden yormaz diye düşünüyorum. Yani max bet'te arkadaşlar biliyorsunuz hani o çevirdiğiniz zaman genelde güzel ödeme atar. O yüzden o direkt aldık yedi yüz lira.
İyi. Güzel.
Bu şekilde şöyle birazcık farmımızı yapıp ondan sonra devam edeceğiz ki oyunun kasası birazcık dolsun dostlarım. Yani umarım dolar.
Umarım aşkım.
Yani bu kadar şey yapıp da bir kayıp videomuzu paylaşmak istemiyorum sizler için.
Aa, Burak!
beş yüzden spin.
Spin'e girdik. Aman ya Rabbi.
Aşkım bunun bedeli elli bin liralık satın alım.
Şaka yapıyorsun sen.
Çok ciddiyim. Bunun bedeli elli binlik satın alım.
Ciddi misin? Hadi bas oynayalım.
Kazanç bin beş yüz lira zaten.
Allah! Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. İnşallah böyle bol bol X atar.
Harbiden. Oyna burayı be.
Katlarız. Hadi, hadi.
Oyna burayı be oğlum be. Ver jelibonu ama çarpan artık çarp.
Hadi o benim sevdiğim. Ay verdi verdi.
dört ne ya?
Olur olur aşkım, olur olur.
Devam et.
Hadi.
Artık ver şu çarpanı.
Bir tane daha çarpan.
Artık ver şu çarpanı. Allah seni. on bin lira gene şahane ama.
Olsun olsun olsun. Çok iyi, çok iyi. Burak çok iyi.
Ya var ya oraya bir on çarpan on beş verse, elliyi buraya verseydi, oraya elli verseydi yüz bin üzerindeydi kasa.
Ay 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 ay. Ne yaptın sen çocuğum, küçük çocuğum, ne yaptın?
Yazık kafana.
Sweet Bonanza.
Yazık kafana. Oğlum beş yüzden <laughs> öylesine farm atarken oyuna girer.
Ay. <laughs> Ay, hep böyle şeyler yap aşkım, tamam mı?
Aşkım bunlar çok zor, zor olacak şeyler ya. Milyonla bir ihtimali gerçekleştirmiş olabilirim.
Ya gerçekten aynen öyle.
Harbiden o kadar küçük.
Bugün şans yüzümüze gülecek gibi duruyor. Şöyle ufaktan gene birazcık farm atacağım aşkım.
İnşallah. Hadi aşkım at.
Birazcık en azından vergisini ödeyelim bu arkadaşa.
Ödeyelim hayatım.
Güzel ara ödeme.
Güzel.
Yeşilleri de verirse çok tatlı ara ödeme.
Hadi. Oo.
Güzel. iki bin beş yüz de buradan aldık.
Hadi elma.
üç bin.
Kalp de ver bari eksik.
Kasamız kadar spinde para kazandık.
Gerçekten hayatım.
Vallahi billahi.
Harika ilerliyoruz.
Vallahi çok güzel ilerliyor oyun. Umarım umarım verdiğini almaz, beni tek korkutan şey.
Maşallah maşallah.
Çok güzel ilerledi.
Yok yok almaz almaz. O şimdi bize kıyamaz.
İşte beş küsür bir alalım şöyle aşkım. beş dört yüz.
Alalım hayatım.
dörtten girelim.
Dört dört. Dört olsun. Zorlamayalım.
Sonrakini beş dört yüz alalım.
Tamam.
Bu iyi patlarsa burada on bin üzeri de alırım. Sıkıntı yok.
Tamam.
Eğer, eğer senin için de uygunsa.
Yıkamı çıkarmıyorum. Tamam. Hiçbir şey demiyorum. Sana güveniyorum. Sweet Bonanza'ya da inanıyorum. Emniyet kemerimi taktım, hazırım.
Sen bağlı emniyet kemerini.
Bağladım.
Kaptan Buğra seni.
Uçur. Hadi bakalım.
Kaptan Buğra bir tık patlıyor gibi. Oyuna buraya bakalım.
Yo yo.
Güzel çarpan var yerde.
Hadi.
Hadi be.
Yeşili de verseydin ne olurdu?
Maviyi de versin.
Neyse bu da iyidir aşkım olsun.
Tatlı ara demek. Yarısını çıkardık. Bir neon daha.
Çıkardık. Evet. Oy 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 oy.
Ver iki tane yeşil oraya.
Hadi.
İki tane.
Niye çocuğum evladım böyle şeyler yapıyorsun?
Yani güzel takla, güzel çarpan. sekiz de buradan.
Oo, neler yapıyor böyle?
Güzel. Aşkım on bin de buradan koyduk. yirmi altı yaptık kasayı.
Çok iyi, çok iyi Buğra.
İki spinde de oyuna bakalım. Oyuna ne olmuş abi bugün?
İnanamıyorum şu an.
Bugün oyuna ne olmuş?
Oyun bilmiyorum aşkım ya. Oyun bayağı iyi. Buğra.
yirmi yedi bin oldu kasa.
İyi aşkım.
O zaman beş dört yüzü şimdi alabiliriz.
Al hayatım al.
Aldım aşkım.
Al. O kadar heyecanlıyım ki hadi. Çok iyi maşallah.
Gerçekten çok iyi ya.
Tamam.
Küçük kasa videosu bir anda büyük kasa videosu <laughs> açtı.
<laughs> Bir anda neler oluyor?
Harbiden bir anda her şey değişti arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani bahsettiğimiz şey bu arkadaşlar, şans işi.
Evet. Şans.
Ya gördünüz ben öyle beş yüz lira, yani mesela videoyu açmasaydım, öyle şey yapsaydım, veriyorum, çevirseydim. Ama bir de onu atsaydım var ya, gözünüzün önünde yaşamasa inanmazdınız da ya.
Hakikaten inanmazlar.
Herkes şey derdi. Ya bırak oğlum ya, onu ayarladın, elli bin aldın.
<laughs> Sen yaptın.
İnanılmaz ya, gerçekten inanılmaz.
Bir tık kötü oldu bu ya.
Aşkım bayağı bir kötü.
Oy.
Verdiğini almasın.
İnşallah öyle şeyler yapmaz.
İnşallah. Bu arada inşallah maşallah takılan arkadaşlar olmuş. Arkadaşlar her şeyin yeri ayrı.
Aynen öyle.
Yani şimdi o ayrı bu ayrı. Şimdi şöyle aşkım bir tık büyük almak istiyorum ya.
Aynen öyle. Ne?
on iki hatta.
Ay. Oo.
Hiçbir şey olmaz.
Ura.
Aşkım sekiz bin lira içeride hala karım. Öyle düşün.
Ey, ey tamam, tamam, tamam.
Karımızla oynayalım.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar onun yeri ayrı, onun yeri ayrı. Yani şimdi o bir tane <laughs> film var diye diyor ya.
<laughs> O ayrı, o ayrı.
Tamam diyor, namaz kılmıyor olabiliriz. Oruç tutmuyor olabiliriz.
Olabiliriz.
Zekat vermiyor olabiliriz.
Olabiliriz. Oy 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 oy.
Diyor la bebe biz nasıl insanlarız la diyor ya.
Ya şu benim sevdiğim jelibonları niye vermedin?
Buraya ne vuracak?
Oy!
Hmm, çıkardık.
Aferin sana.
Alımı çıkardık. İki karını koyduk.
Aferin sana Sweet Bonanza.
yedi tanesi.
Temiz. Harika. Akıyor akıyor.
Şurada var ya yeşil ya şey elmayı verseydi ya da alttan bir şey verseydi felaket açılacaktı ha.
Evet.
Allah.
Harbiden felaket ödeyecekti.
Olsun aşkım. Çok iyi.
Belki sin belki sinyal atıyordur.
Atsın.
Diyordur sen gel gel üstüme gel ben sana vereceğim diyordur.
Versin versin. Bugün ne dedim ama vuracağız kıracağız bak.
Hadi be. Senin şansını demek ki vuruyoruz, kırıyoruz, patlıyoruz.
<laughs> İnşallah aşkım.
Ver elmalarında devam olmayacak.
Elma da verdi.
Ekranı kesti.
Ya.
Neyse güzel aşkım. Buradan da bir iki bin sekiz yüz aldık.
Oo.
Güzel. Kasa kadar kar aldık.
Aşkım on sekiz almışız.
Diyorum ya.
Maşallah.
Karlar artık kasa kadar olmaya başladı.
Evet hayatım.
Küçük kasa videosu büyük kasa videosuna dönüştü. Ve bir tık düşüreceğim arkadaşlar.
Tamam.
yirmiden sabitleyelim. dokuz ile oynayalım.
Evet hayatım bence de.
Çok da şey yapmanın esprisi yok. Yoksa ben de isterdim yirmi dokuz bin, yirmi dokuz bin patlatmayı.
Yok. elli. Ya nerede? Aa, ha, ha.
Yazık kafana derken elli daha geldi.
Süpersin. Ama niye bu kadar az oynadın?
Ama ay ay diyorum.
Ah.
Ay bu aralar bu elli iki yüz x'lerden neden yüzümüz gülmüyor agam be.
Ah. Evet ya.
Neyse çıkardı, kendini çıkardı.
Olsun olsun. Aynen öyle.
Bayağı şey de var. Gider bir şey. Bilmiyorum.
Öder öder öder.
Ha, iyi. Buradan da çıkardı, kar koydu. Güzel.
Oy iyi iyi. On, onu aldık aşkım.
Gene aldı.
Çok iyi gene.
Bu ne özgüven yiğidim ya.
Hadi birazcık daha oynasaydın ya.
Harbiden çarpana var ya şuraya güzel bir takla yakışır.
Evet.
Bu büyük şeylerle şimdi büyük büyük oynuyoruz arkadaşlar. Bahisler büyüdü. Kasalar büyüyünce otomatik.
Evet.
Şimdi güzel bir çarpan yakalarsak var ya yok ederiz.
Ne güzel olur ha.
Sweet Bonanza sana kuma gelir aşkım, öyle söyleyeyim.
Sağ ol ya.
Mavileri veriyorsun.
Verdin.
Elmaları veriyorsun.
Verdin.
Muzları veriyorsun.
Hadi.
Jelibonu indiriyorsun.
Jelibon istiyoruz.
Akıyoruz. Güzel. Güzel takla, güzel çarpan aşkım.
Oy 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 oy. Hadi hadi.
Ne ödüyorsun paşam? on bir bin de buradan.
Oh, sana inanamıyorum.
Kasa sana oldu mu otuz üstü?
Na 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 na.
Ne otuzu? kırk üstü.
Oo!
Kasa kırk dört.
İnanamıyorum Bora.
Aşkım çok temiz duruyoruz şu an ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi. Çok başarılı. Çok klas. Öyle bir reklam vardı ya.
Gene
Çok harika.
reklam değil o, Kurtlar Vadisi sözü. Çok rahat, çok profesyonel.
Heh, evet pardon. Şu an o kadar heyecanlıyım ki hiç ona takılamayacağım.
Şöyle kırk eritmeden devam ki agalar.
Aynen öyle. İyi üzüm verdi.
Ay karnım acıktı. Sana yemek yap demeye korkuyorum arkadaşlar. Derya yengenize yemek yap dediğimde bazen cici bebe yiyebiliyorum. O yüzden Deniz bir şeyler söyleyelim oyundan. Yiyelim.
Yapalım.
Allah bunun şerefine de güzel bir yemek yenir ha.
Yenir aşkım valla.
Ne yiyoruz?
Ne yiyelim?
Bilmiyorum, sen seç hadi.
Bilmiyorum. Fark etmez. Şimdi ay iki aldık ama buradan da iyi iyi.
Seni yayından önce bir kokoreççiye götüreyim mi?
Olabilir. Olabilir.
Böyle devam abi. Ver erik.
Hı.
Hadi be, takla biraz daha büyüsün be.
Birazcık daha oynasaydın.
Neyse dört bin iki yüze göre çok iyi aşkım ya.
Çok iyi hayatım.
Ne versek kar veriyor yani. Ne versek.
Maşallah maşallah.
O demek ki büyük farmın etkisi büyük oldu ya gerçekten. Ya da oyun bayağı sağlam, açık demiyorum.
Evet hayatım. O da olabilir.
Her şey olabilir. Her şey olabilir.
Her şey olabilir. Ne yapalım?
Şimdi <laughs> kırk beş aşkım.
Hı.
İki ihtimal var.
Evet.
Çekip çıkabiliriz.
Yok ya, beni kesmedi.
Üstüne gidebiliriz.
Üstüne gidelim.
Ben yani normalde Derya'dan bunu kolay kolay duymazsınız.
<laughs> Evet.
Ama ben de ben zaten her zaman üstüne gitme taraftarıyım. Aşkım çok güzel ödüyor. Ne ne vursak kar verdi, patlatabiliriz şu an.
Evet ya, üstüne gidelim. Alıyoruz. Bence biraz alalım. Biraz fazla alalım ama.
yirmi.
İyi iyi, uygun.
yirmi beş her türlü içeride. üç ile başlamadık mı?
Aynen. Üçle başladık hayatım.
yirmi ikisi kar. Mutluluklar dileriz yani. Hiç sıkıntı yok.
Aynen öyle.
En kötü bir vurgun atar mutluluk dileriz.
Burak abiniz gene başladı apaçı üzerine.
Eskiden. Eskiden ağlardım, güldüm.
Şimdi sakallandım.
Büyüdüm, evlendim ya.
Heh, evet artık evli bir adam.
Gene aklıma geldi.
Ne?
Bir şey yok.
Döverim seni. Allah fight çıkar.
Arkadaşlar burada siz galiba bu şakaları anlamıyorsunuz. Yapıyoruz biz.
Aynen biz gırgır.
Ben eşim etmem. Bunlar tamamen espri. Hani böyle biz sizi dost olarak gördük işte, böyle dostane şakalar vardır ya arkadaş ortamında.
Evet.
Hani keşke evlenmeseydim, bana yaramadı, çok kötüydüm falan. Bu muhabbetler o muhabbetler.
Aynen.
O yüzden halimden memnun değilim. Bir de yengeniz biraz daha yemek konusunda kendini geliştirirse her şey daha güzel olur.
Ben ne yapayım?
Aşkım.
Yok.
Oynadın mı burayı?
Aa, sen şaka yapıyorsun.
Oynadın burayı aslan. Hadi bakayım. Karpuzları da indir bana.
Hadi indir, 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 indir.
Çok güzel takla bu arada ya.
Hadi.
Çok güzel takla bu arada ya.
Allah, Burak. Ay!
on yedi bin de buradan parasını çıkardık. iki binde karını gene koyduk.
Harika, harika, harika. Aşkım yazmıyor.
Zarar yazmıyor oyun hiçbir şekilde. yirmiden devam.
Hadi devam et aşkım.
Oyun hiçbir şekilde zarar yazmıyor.
Maşallah, maşallah.
Bak bu patlasa bile gene kârdayız.
Aynen öyle.
Hem de ne kârdayız? yirmi dört bin lira kâr. Tertemiz.
Güzel.
Hadi sıkıyorsa ödemesi. Ya bu kadar üstüne gittim, ödemesi lazım artık ya.
Ödeyecek, ödeyecek, ödeyecek.
Hani bu el artık karar eli gibi olabilir ya. Ya patlar böyle ya çıkar. Böyle garip.
Bence ödeyecek yani. İyi düşünelim, iyi olsun.
Beni bir tık korkutuyor şu an ama. Ya diyorum ya önemli değil yani. O yüzden kafam şu an o kadar rahat oynuyorum ki. yirmi yedi bin karım var içeride.
Ben de öyle.
Yani önemli değil ya.
Ben
İnar mısın?
oynardı.
As.
Of. Hadi be çocuğum yapma.
Yeşilleri ver burada. Akalım, kopalım, gidelim.
Ver artık ver. Oy oy oy. Hadi hadi hadi.
Hadi.
Elma verdi. Ay elma diyorum.
Üzüm.
Muz.
Hadi kalp indir oraya iki tane.
Kafam gitti.
Kalp indirdi.
Ay indirdi. Bura!
Allah'ım gol gol.
Bura ne oluyor?
<laughs> Boğuluyorum.
Helal helal helal. Bura! Ay Buğra seksen dört olduk galiba.
Yemin ederim boğuluyorum.
İnanamıyorum. Bir su iç su.
Kaç para oldu kasa?
Su iç su su. Su iç seksen dört.
doksan bir bin kasa.
Ah, inanamıyorum Buğra.
Oyna burayı da.
Hadi.
Oyna burayı da.
Hadi.
Oyna burayı da.
Hadi hadi.
Erikleri ver.
Ver ver.
Devam et.
Hadi devam et. Ne olur devam et.
Ne ödüyor buraya?
Nasıl ne ediyor?
Ne ödüyor buraya?
Bilmiyorum, dur. Dur geliyor. Matematiğim o kadar. Aa!
yirmi iki de buradan.
Ay, inanmıyorum. Çok iyi. Çok iyi Buğra. Bassana şuna. Ay.
Allah'ım.
Aa!
yüz on üç bin. yüz kırk bin yaptık.
Buğra.
Tam saldık bıraktık burada.
Ah, inanamıyorum.
Arkadaşlar biz kalp krizi geçirirken kapatıyoruz artık.
Ah.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.